Abdulkadir Geylani Hazretleri el-Fethur Rabbani, Alemlerin Anahtarı. Beşinci Sohbet. Allah'ın kulu sevmesinin sebepleri. Başkalarını alaya almamalı. Ey cemaat! Zikir meclislerine manevi hastalıklardan tedavi olmak için değil de ferahlamak, stres atmak için geliyorsunuz. Vaizin öğütlerinden yüz çevirip hata ve kusurlarını bulup daha sonra da onu alaya alıp eğleniyorsunuz. Böylece kendinizi tehlikeye atıyorsunuz. Yarın Allah Celle Celaluhu huzurunda onunla baş başa kalacaksınız. Bu hatalarınızdan Allah Celle Celaluhu'ya tevbe edin, Allah'ın düşmanlarına benzemeyin. Dinlediklerinizden öğüt alarak faydalanın. Ey evladım! Sen gelenek ve göreneklere bağlandın, taksimatını ve sebepleri istemekle Allah'a bağlandın. Sebepleri yaratanı ve ona tevekkülü unuttun. Amellerini yenilemen ve ihlaslı olman gerekir. Allah Celle Celaluhu şöyle buyurdu: وَمَا خَلَقْتُ الْجِنَّ وَالْاِنْسَ اِلَّا لِيَعْبُدُونَ. Ben cinleri ve insanları ancak bana kulluk etsinler diye yarattım. Zariyat Suresi elli altı. Allah Celle Celaluhu insanları ve cinleri bir heves ve oyun olsun diye yaratmadı. Onları yemek, içmek, uyumak ve cinsi duygular için yaratmadı. Ey gaflet içerisindekiler! Gaflet uykularınızdan uyanınız. Sen kalpten Allah'a bir adım at. O sana adımlar atar. O kendisini sevenlere kavuşmaya onlardan daha isteklidir. Vallahu yerzuku men yeşâ'u bi gayri hisâb. Allah Celle Celaluhu dilediğini hesapsız bir şekilde rızıklandırır. Bakara Suresi iki yüz on iki. Allah Celle Celaluhu kul için bir şeyi murad ettiği zaman ona sebepler hazırlar. Bu suretlerle değil, manalarla alakalı bir durumdur. Anlatılan şeyler bir kul için gerçekleşirse, Mevla'nın dışında dünya ve ahirette o kulun zahitliği tamam olur. Bundan sonra sıhhat, mülk, saltanat ve emirlik ayağına kadar gelir. O kişinin zerresi dağ, damlası deniz, Yıldızı ay, ayları güneş, azı çok, mahviyeti varlık, fenası beka, hareketi sebat olur. Ağacı büyür ve tepesi arşa değer. Kökleri nemli toprakta, dalları dünya ve ahirette olur. Bu dallar nelerdir? Hikmettir ve ilimdir. Bu dereceye ulaşan bir kişinin nazarında dünya bir yüzük gibi olur. Ne dünya ona malik olabilir, ne de ahiret onu kaydı altına alabilir. Ne padişah ne de köle onu elde edebilir. Hiçbir perde onu engelleyemez. Hiçbir kişi onu alamaz ve hiçbir şey onu bulandıramaz. Bu dereceye ulaşan kul, halkla birlikte olur ve onları ellerinden tutarak dünya denizinden kurtarır. Eğer Allah Celle Celaluhu bir kulun hayırlı olmasını dilerse, o kulu insanlara rehber, doktor, muallim, tercüman, ışık, kandil ve güneş yapar. Eğer Allah Celle Celaluhu o kulun hayrını isterse, bütün bu özellikler o kulda olur. Yok eğer Allah Celle Celaluhu bir kulun hayrını murat etmezse, bu özellikleri kulun gerek yüzüne karşı, gerekse gıyabında gizler. Allah Celle Celaluhu bu cinslerden olan kişilerin her birini tam bir korumayla ve selametle insanların arasına gönderir. Halkın maslahatı ve hidayetleri için Allah Celle Celaluhu bu seçkin kullarını muvaffak eder. Dünyada zahit olan ahiretle imtihan olunurlar. Dünya ve ahirette zahit olanlar, dünya ve ahiretin Rabbi ile imtihan olunurlar. Oysa ki siz sanki hiç ölmeyecek, kıyamet günü haşr edilmeyecek, Hakk'ın huzurunda toplanıp hesaba çekilmeyecek ve Sırat köprüsünden geçmeyecek gibi gaflet içerisindesiniz. Sizler bu haldeyken tutmuş bir de İslam ve imandan bahsediyorsunuz. Kendisiyle amel yapmadığınız zaman işte bu Kur'an ve ilim aleyhinizde delil olacak. Alimlerin yanında bulunur da size anlattıklarını kabul etmezseniz, yanlarında oturmanız aleyhinize delil olur ve günahkar olursunuz.
Bu durum aynen Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ile buluşup da onun sözlerini kabul etmemeniz gibi bir durumdur. Kıyamet gününde bütün insanları Allah'ın celalinden, azametinden, büyüklüğünden ve adaletinden dolayı bir korku kaplar. Dünyanın bütün saltanatları yok olur. Sadece onun saltanatı baki kalır. Kıyamet gününde her şey ona dönecektir. Artık orada Allah dostlarının saltanatları ve izzetleri ortaya çıkar ve Allah'tan başka hiçbir şeye ihtiyaç duymazlar. Bugün onlara Allah'ın ikramları vardır. Onlar kulların ve şehirlerin işlerini üzerlerine almışlardır. Onlar yeryüzünün evtatları, kazıklarıdır. Yeryüzü onlarla ayaktadır. Onlar halkın emirleri ve reisleri, hakkın da yardımcılarıdır. Tabii ki bütün bunlar şeklen değil manendir. Dünyada manen olan yarın kıyamet gününde şeklen olacaktır. Seslendiren Abdullah Can.